Arkadaşlar bugün kendi iPhone'umuzu tasarlıyoruz. Evet, yanımda Feyzi var. Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
O da video çekiyor. Evet, o da iPhone tasarlıyor. Bak Feyzi, bak benim önüm şöyle. <laughs>
Ben kısa video yaptım ve yayınlayacağım. Şimdi uzun video yapacağım.
Evet.
Hep beraber arkadaşlar.
Evet. Biz öncelikle şu iPhone 13'ümüzü, 13'ün şeyi bu değil mi?
Oğlum bu şarj aleti takmaya yeriymiş bak. Şarj aleti yerine koydum bu şarj aleti yerine.
Aa, şu mu?
Hı. Şarj aleti taktım. <laughs>
Durun bir. Evet. Evet, iPhone'umuz güzel oluyor. Ses şeyi.
Hani?
Ses şeyi nerede işte? Dur, anten. Anten olmazsa olmazsa.
Ben 3 tane şarj aleti.
Bak, iPhone'uma modifiye yaptım anten.
Ben 3 tane şarj aleti şeye koyacağım. Çok hızlı şarj olsun.
Kafayı mı yedin? Armut logosu mu? <laughs>
Armut koyacağım ben de ya.
Armut olur mu? <laughs>
Koy bekle ya.
Helikopter bıçağı mı? Durun be. Ben öncelikle şu elma logosunu koyayım mı? Elma. Ha.
Ben iki tarafına da alma. Benim kime lan?
Çok güzel. Android logosu.
Oha! Ben bir de oyun konsolu koydum. Bir de şey oynarız. Araba oyunu oynarız bundan. PlayStation'a bağlarım oynarım.
Ya sen de PlayStation mı vardı konuşuyorsun?
Oldu bir yerde PlayStation şey kalmazsa bundan oynarım.
Dur, önde. Bu önün kamerası olsun.
Hatta çalar saat bile ekleyeceğim ben de ya. Bak benimki çok güzel olacak hatta.
Kulaklık girişi.
Ha?
Kulaklık girişi. Antenin yanında. Artık kulaklık girişi buradan.
Lan deadline.
Lan.
Aa, hit mi? Hit mi? Telefonlarda hit mi olmaz ama neyse. Ya hit mi? Hı. Bak hit mi? Ya üzüm. <laughs> Ya.
Üzümü tam yiyecektim.
<laughs> Adam bana değdi lan diyeme. Ne yapıyorsun?
Kuru gitmesin tabletten.
Şu anda biz animasyon hazırlar gibiyiz, anladın mı?
Bir de evimize sipariş geliyormuş.
Oo.
Yanlışlıkla bulduğumuz şeye bakın.
Yanlışlıkla vurduk arkadaşlar.
Ünlülerin parasını harcayacaktık, bunu bulduk.
Evet. Aa, ses düğmesi şuradaymış. Ses düğmesini koy. Evet.
Ben bir sürü şarj şey koyacağım.
Güç düğmesi. Güç düğmesi ne oluyor? Renk.
Ben telefonumun rengini...
Dur.
Benim telefonumun rengi mavi olacak. Ben bu arada en baştan başladım.
Evet. Benim araba en şeyimde şey olacak. Dur, kalem, oha kamera.
Benimkinin kamerası daha iyi.
Ne yapayım? Android'i yeşil yapacağım. Elma logosu o da şey olur değil mi?
Her markanın birleşmişi.
Yeşil.
Bu yeşil mi? Ha, yeşil. Bak. Arkadaşlar hani zam bir şey atmıştım ya. Tutsak. Zamlar falan atmıştım ya. Bak. Çok güzel. Hadi şimdi ben mevcut yapacağım. Bak. 400 dolardan başlayan fiyatlarla. 400 dolardan başlayan fiyatlarla. 400 dolar.
<laughs>
Lan bu ne? Lan bu ne? Bu 200 dolar. Mevcut.
Wow, what an amazing
Herif geldi lan. <laughs>
Bak benimki tut kaç lira mı?
Ne yapayım? Şimdi başkalarına bakacağız.
1 milyar. <laughs> 1 milyar yapalım lan. Dur ben pervane ekleyeceğim. Sıcak havalarda işe yarar. Bak.
Pervane olur mu? Ne yapayım ya? Telefonlarda pervane mi olur?
Var.
Ne alaka yok.
Benim dayımda var.
Lan ne var ya? Bildirimi de bu mu? <laughs> Anlamadım ki ben. Baby map mi? Baby dünya. Bebek haritası. Bebek haritası.
Lan. Lan. Lan ben bunu biliyorum.
Git lan.
Ülkelerle savaşma.
Git lan.
Ülkelerle savaşan bir tane ülkeye tıkla, kendi ülkeni. Türkiye.
Türkiye nerede görüyor musun Türkiye'yi?
Görüyorum.
Hani? Rusya niye?
Lan ver ben de burayım.
Şu bu.
Aha. Türkiye'de. Ve artık Türkiye saldıran yere. Türkiye.
Ha, Türk iş mi? Sen bize tavuk but mu diyorsun ha?
Türk iş diyorum, Türkiye.
Tavuk but diyor bu kendisine. Haydi lan. Neyse. Ballı ballı, üstüne heyecanlı. Küstüm akşam. Sel sel sel. Sel satın almak değil mi?
Niye basıyoruz bitir? Bitir neresi?
Hadi biraz sen de.
0 lira. 0 lira.
<laughs>
0 lira gördün mü?
0 liralık telefon yaptım ben. Mükemmel.
Ne alaka, benimki 400 dolar. 0.
İyi.
Seninki 0 dolar.
Hı hı. Benim amacım zaten oydu.
Bak bak 2020 Toyota satıldı. Bizim araba Toyota hayırdır?
Kafadan her yere ekliyorum lan ben telefona. Allah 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 Allah. Yes be.
Ne? Yine sıfır.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey merak ettim.
Ne? Ne?
Bir şey merak ettim.
Ne var lan?
Hı.
<laughs> Adidas markayı söylüyor bunu. Arkadaşlar bakmayın. Kel adama bak. Bekle, o da ne? Oh hayır, <laughs> bu adamdaki <laughs> adamın kafası sallanıyor. Kazananlar tebrik ederiz. Bekle, o da ne? Oh hayır. 100 milyon. Diyor ki burada 222 Amazon paket teslim edildi. Ya burası niye marka söylüyor Allah aşkına?
Telif hakkı talep edeceğim.
Şu adama bakın ya. Şu adama bakın ya. Kazananları tebrik ederiz. Bekle, o da ne? Oh hayır. Adamın kafası geldi. Arkadaşlar bakmayın ya. Tamam.
Dünyanın en zengin adamı kimdi? Yani dünyanın en zengin adamı kimdi?
Ne?
Dünyanın en zengin adamının adamı kimdi?
Nereden bileyim?
Yalan neydi?
Ne yapayım ben? Oğlum ben
Lewandowski'nin parasını harcama.
Neden?
Milyonerlerin parasını harcama.
Evet, ben rastgele şeylere basacağım. Evet, bakalım kaç liralık olacak. Kesin eksi 0 lira olur o.
Milyar der der.
Evet mevcut 0 lira kesin. Oha lan 400 dolardan başlayan fiyatlarla.
<laughs>
<laughs> Bu bize seni geçiyor lan. Ne yapıyorsun evladım?
Aç ağzını, sana bir şey göstereyim. Aç Akif. Ağzını aç bir.
Elinde üzüm var.
Aç.
Açmayacağım. Ne yapıyorsun evladım?
Ya ne gidiyor? 274 servet, milyar serveti vardı. Kimdi o?
Burada ismi yazıyor. Jeff Bezos.
O değil lan. Yo.
Ha. Hani az önce kel kafa görmüştük ya.
Evet ama
O kel kafa dünyanın en zengin insanının şeyiymiş.
eskiden artık başka birisi 274 milyar doları olan. Arkadaşlar ben ismini unuttum. Siz biliyorsunuzdur.
Yorumlara yazın. Ben bu benim arkadaşlarımdan sana değil. Ah, Feyzi'ninmiş bu.
Ya en sonlarından tut, sen yapamıyor.
Evet. Neyse. Ve sen bunu ağzına sürtmüştün.
Yo.
Az önce üzüm yerken yapmıştın ya, şöyle ağzına koymuştun yukarıdan.
iPhone diyenler. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz da bu kadar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Durun bir. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Bakın sizin için her şey yapıyoruz. Neyse. Görüşürüz. Bay bay.